Sektörümüz için çok önemli bir seçim var. İstanbul Ticaret Odası Kuyumculuk Komitesi Başkan adaylığını açıklamıştı Sayın Ercan Özboyacı ve önemli görüşmelerine devam ediyor. Bugün de sektörümüzün yine önemli derneklerinden MÜTADER'le buluştu, üyeleriyle buluştu. Neler yapılacak, hangi projeler hayata geçirilecek? İşte bunlar konuşuldu. MÜTADER'in başkanı Sayın Bahadır Benzer'le birlikte Sayın Ercan Özboyacı yayın konuğumuz. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Öncelikle Ercan Bey'e sormak istiyorum. E, tasarımcılarla buluştunuz bugün. Efendim neler konuşuldu, e, neler e, yapacaksınız, hangi projeleri geliştireceksiniz?
Bugün bu buluşmadan, bu toplantıdan e, dolayı çok mutluyum. Bahadır Bey'le tanışmaktan da çok memnun oldum. E, projelerini dinledim. E, çok güzel, çok önemli, çok kıymetli projeleri var. E, biraz önce Kuyumcukent Başkanımız Ahmet Karbeyaz'ı ziyaret etmiştik. Kendisi çok güzel bir örnek verdi. Dedi ki rafineriler olmazsa atölyeci e, altını nereden bulacak? Atölyeci olmazsa toptancı satacağı malı nereden alacak? Toptancı olmazsa parakendeci alışverişini nerede yapacak? Aslında bunların hepsinin temeline indiğinizde bu değişmezlerden bir tanesi de bu ürünlerin tasarım noktası. Bizi dünyadaki rakiplerimizden, dünyadaki marketlerdeki alışverişlerimizde ayıracak, özgünleştirecek en önemli şey bize özgün e, tasarımların yapılması. Bu noktada Bahadır Bey'i tebrik ediyorum. Çok önemli bir e, eksiğin e, doldurulması noktasında çok güzel işler yapmışlar. Çok güzel projeleri var. E, bizim İstanbul Ticaret Odası'nın bu noktadaki imkanları ve kendilerine sunabilecekleri e, imkanlar çok geniş. E, onun konuşmalarını yaptık, onun sözlerini verdik. İnşallah dokuz Kasım'dan sonra e, hiç vakit kaybetmeden eksik oldukları, ihtiyaç duydukları her noktada biz de elimizden gelen desteği vereceğiz. Her zaman yanlarında olacağız. Hep beraber e, Türk kuyumculuğunun, Türk imalatının e, daha özgünleşmesi için, bütün dünyadaki rakiplerinden e, daha hızlı sıyrılabilmesi için e, bu güzel tasarımların, bu güzel emeklerin e, oluşabilmesi için, e, beden bulabilmesi için biz de elimizden gelen bütün desteği vereceğiz.
Çok teşekkür ederiz. Bahadır Bey, sizler neler söylemek istersiniz?
Evet, sağ olsunlar Ercan Beyler bizi çok güzel karşıladılar. E, projelerimizi anlattık. Bize destek olacaklar. Teşekkür ederiz bu konuda. E, ve projelerimizi gerçekten büyük bir dikkatle dinlediler. E, ve gerçekten de önem göstereceklerini düşünüyoruz. İyi ki varlar. Teşekkür ederiz. Sizler de iyi ki varsınız. İnşallah böyle güçlenerek sektörümüzü kalkındıracağız.
E, dokuz Kasım'dan sonra Ercan Bey'in seçilmesi halinde hangi projeler için kapısını çalacaksınız?
Biz hazırladığımız projelerimiz var. Özellikle e, tasarımın patenti konusu ve bir de e, bilgi alışverişi, yani dünya ile Türkiye'yi bir araya getirebilecek eğitimle ve bilgiyle donatabileceğimiz tasarımcılarımızı projelerimiz var. Bir de e, tasarımcı havuzu diye bir havuzumuz olacak. Bu havuzda işte tasarımcıların kendilerini ifade edebilecekleri bir portal yaratmak.
O konuda destekler istedik, sağ olsunlar. on Kasım'da oradayız.
<laughs> Bekliyoruz.
on Kasım'da hemen geliyoruz İnşallah.
Bekliyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
<laughs> Bekliyoruz.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun. Çok mersi.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Ağzınıza sağlık.
Erhan abi üç dönem yaptı değil mi? üç dönem. on iki, on iki yıldır ama yirmi yıldır ticaret odasında görevliydi kendisi.
yirmi yıl mı? Orada görevliydi, evet.
on iki yılda başkanlık yaptı. Bu dönemde artık ben yoruldum, size devrediyorum dedi.
Hı.
Sağ olsunlar bize el verdi.
Hayırlısı olsun inşallah.
Hayırlısı olsun.
Biz de ona layık olmaya çalışacağız bakalım yeni dönemde.
İnşallah. Ne düşünüyorsunuz? Ne yapacaksınız? Ne, ne gibi planlarınız var?
Ee, zaten iki dönemdir ben şeydeyim, ticaret odasındayım. İlk dönemde komite üyesiydim. İkinci dönemde de meclis üyeliği yaptım.
Hı hı.
İşte bu dönemde de e, işte başkan olarak e, sektörümüzü orada temsil edeceğiz hep beraber.
İnşallah. Bizler için ne düşünüyorsunuz? Tasarımcılar için ne düşünüyorsunuz?
Ee, şey, kesinlikle öyle.
Sektörün biliyorsunuz lokomotifi yani şey, başlangıç noktası.
Biraz önce işte Kuyumcukent Başkanımız Ahmet Karbeyaz'ın e, yanındaydık.
Beyni.
Ahmet Başkanımız dedi ki rafineriler olmazsa atölyeci üretecek altını bulamaz.
Evet.
Atölyeci olmazsa toptancı satacak malı bulamaz.
Mal bulamaz.
E, toptancı olmazsa parakendecinin alışveriş yapacağı bir şey olmaz.
Yapamaz.
Dönüyoruz dolaşıyoruz. Bütün bu ürünlerin aslında çıktığı, ulaştığı, e, oluştuğu yer tasarımcılar.
Tasarım.
Yani e, nasıl olmazsa olmazsa bu saydığım bileşenler, tasarımcılar da bu olmazsa olmazların arasında.
Evet, Ar-Ge.
Doğru.
E, dolayısıyla biz de inşallah nasip olur seçilirsek e, bu dönemde sizinle çok yakın çalışmak istiyoruz.
Hı hı.
Sizin çalışmalarınıza destek vermek istiyoruz.
İnşallah. Sağ olun.
İstanbul Ticaret Odası e, diğer sektörün kurumlarından biraz farklı. Yani biz bir kuyumcu odası gibi e, gidip ya sen dükkanı kaçta açtın, kaçta kapattın, ne yaptın, ne ettin gibi bir denetim e, yetkimiz yok. Biz daha çok e, büyük projelerin, daha büyük işlerin peşinde koşmamız gerekiyor.
Hı hı.
Sizinki de böyle bir konu. Yani ben e, geçen de arkadaşlarımızla bunu konuşurken biz e, sektörümüzün iki büyük sorunu var.
Evet.
Bir tanesi işte yetişmiş eleman bulamıyoruz, çırak bulamıyoruz, istihdam edecek arkadaşları bulmakta zorluk çekiyoruz.
Doğru.
İkincisi hani bizi diğer dünyadaki rakiplerimizden, pazarlarımızdan ayıracak tasarımlara, bize özgün işlere ihtiyacımız var. Ben yıllardır e, ta doksanlardan beri bütün İtalya fuarlarına, bütün yurt dışı fuarlarına giderim. Hep biz orada e, o yıllarda bir şeyleri görüp onlardan esinlenip e, bir şekilde onları üretmeye, Türkleştirdik o modelleri, o şeyleri.
Türkiye'ye yapmaya.
E, o konuda da aslında becerimizden de çok mutlu olurduk. Çünkü onlar bir ürün yapardı, biz o üründen yüz ürün çıkartabilirdik.
Evet.
Demek ki bu bizim aslında tasarım becerimizi, tasarım kabiliyetimizi gösteriyor. E, son yıllarda da işte bakıyorum üniversitelerde açılan bölümler, meslek okullarından yetişen arkadaşlar, şeyler, e, sektörün tasarımcı ihtiyacına e, cevap veren e, yetişmiş çok e, kalifiye arkadaşlar De tanıştık, görüştük, onların yetiştiğini gördük. Ee, bu konuda da üzerimize ne düşüyorsa yeni dönemde sizin kafanızda geliştirdiğiniz, eksikliğini yaşadığınız, böyle olsa daha iyi olur, İşte bunu yaparsak e, böyle bir verim alabiliriz, daha üretken olabiliriz noktasında ihtiyaçlarınız olursa biz de İstanbul Ticaret Odası olarak bugünden sözünü veriyoruz.
İnşallah. Evet. Bu sö- bu sözü almış olduk.
<laughs> Her zaman <laughs> yanınızda, arkanızda olacağız.
İnşallah, İnşallah.
Hocam millet, milletvekili gibi <laughs> taahhütleri fazla büyütme.
Tabii. Yok, yok.
Ama bu olmazsa olmaz ha.
O aynen öyle.
Tasarımcılar öyle yani.
Kesinlikle katılıyorum.
Sağ olun. Tabii bizim de e, az önce bahsettiğiniz gibi işte e, yurt dışından bir e, görseli buraya taşımak yerine biz de diyoruz ki e, şimdi en azından keşfedilmiş insanlık tarihinin en eski medeniyeti bu topraklarda.
Aynen öyle.
Yani bu durumda ilk insan burada takıyı taktı.
Doğru.
O zaman buradan dünyaya yayıldı. Biz neden dışarıdan alalım? Buradan dünya almaya devam etsin. Bunu bu topraklardan. Biz de onu koruyalım istiyoruz. O yüzden patent konusu belki biraz ürünlerimizi almak zor. E, patent işleri biraz e, uzun süren ve maliyetli işler. Bunları nasıl daha kolaylaştırabiliriz gibi bir taks, Tasko diye bir projemiz var.
Nasıl ekonomize edebiliriz? Doğru.
Buradaki tasarımcının e, yurt dışındaki veyahut da dünyanın geri kalanındaki e, bilgiye erişebilmesini kolaylaştıracak ne olabilir? Buradan oraya belki eğitim gezileri, sanat gezileri düzenlemek ya da oradaki e, bilgiyi buraya taşıyabilmek için oradaki bu konuda gelişmiş insanları belki birkaç haftalık veya birkaç günlüğüne Türkiye'de misafir edebilmek konusunda projeler geliştirip devletimizden ve sizlerden destek isteyip maddi ve manevi, ondan sonra workshoplar düzenlemek, eğitim gezileri düzenlemek gibi ilk başta büyük hedeflerimiz var.
Kesinlikle. Şimdi İstanbul Ticaret Odası'nın çok önemli iştirakleri var. Ee, işte İstanbul C N R Fuar Merkezi, Dünya Ticaret Merkezi, İstanbul Ticaret Odası'nın bünyesinde. Baktığınız zaman bizim İstanbul Ticaret Üniversitesi İstanbul'un en e, köklü, en imkanlı üniversitelerinden bir tanesi. Teknopark keza bizde. E, birçok startuplara hizmet veriyor Ticaret Odası. Birçok fikirlerin gelişmesinde e, o noktada teşvikleri var. E, bu bahsettiğiniz işte geziler, workshoplar, e, etkileşimler, yani bizim onları misafir ettiğimiz, onların bizi misafir ettiği noktalar hep yapılabilecek şeyler. Yani bunlar hani imkansız olan ya da yapılamayacak şeyler değil. Aslında bugüne kadar keşke yapılsaymış olan işler.
Evet.
Ee, Ve yaparız, yapacağız. O konuda da elimizden gelen bütün desteği göstereceğiz.
Teşekkür ederim.
Burada işte önemli olan bu konuları iyi anlatabilmek. Bunları bir proje haline getirebilmek ve proje haline getirip e, bunun sunumunu, lansmanını iyi yapmak lazım.
Evet. Realiteye döküp doğru.
Onu yaptığınız zaman bunlar hep hem sektörün hem ülkenin her şeyin menfaatine olan işler.
Doğru.
Bunların karşısında kimse durmaz.
Doğru.
Önemli olan bunları iyi anlatabilmek. E, sonrasında da P R'ını iyi yapabilmek, iyi pazarlamak ki o ilk yapılan iş başarılı olduğunda devamı otomatik olarak gelişiyor zaten.
Doğru.
Bazı şeyler böyle bakıyorsunuz bir rutine binmeye başlıyor. Her şeyin ilkini yapmak zor. Yaptıktan sonra da böyle su gibi akar gider.
Doğru. Akar gider. İnşallah. Bir e, havuz yapmayı planlıyoruz ikinci olarak da. Bu havuzda da tasarımcıları hepsini bu çatının altına toplayıp daha sonra da firmanın vizyonuna uygun, tarzına ve stiline uygun tasarımcıyı yönlendirebilmek konusunda da aracı bir e, corner noktası olmak istiyoruz. Böylece tasarımcı kendisi de zevk alarak, kendisi de yaptığı işten mutluluk ve e, huzur duyarak çizeceği ürünleri çizip çizebileceği firmaya da daha faydalı olması bu ülkenin de menfaati için gene aynı şekilde. Çünkü bazen bazı tasarımcı e, yapmak istediği, hep hayalini kurduğu ve zevk aldığı tarzdan uzak bir e, tarzda firmada çalışıyor. Fakat tabii geçimini sağlamak, hayatına devam edebilmek gibi kaygılar belki bu sebeplerle o firmada çalışmaya devam ediyor. Yeterince mutlu değil, bu maddi anlamda değil. Yaptığı işten daha zevk alabileceği şeyleri icra edebileceği bir noktada olabilmesi adına bu konuda da bir işte havuz kurmak, bir data havuzu kurmak ve orada insanların portfolyoları, e, bununla ilgili hatta onların kendilerini anlatabilecekleri küçük videolarının olduğu, firmalarda arayacağı tasarımcıyı en azından izleyip, aa bak bu bu tarzda işler yapıyormuş, tam bize hitap ediyor, dur biz bununla iletişime geçelim gibi e, bir noktada durmak istiyoruz.
Doğru. Doğru. Kendini ifade etme noktasında tabii doğru.
İnşallah. Tabii bunun için biz daha çok yeni bir derneğiz. E, üye sayımızı arttırmaya çalışıyoruz. Bunun için de güzel bir lansman yapacağız yakında inşallah fuardan sonra.
Tabii. Tamam. Olur. Olur.
Orada da gene desteklerinizi isteriz.
Her zaman, her zaman, her zaman. Biz ticaret odası olarak bu zamana kadar birçok eğitim noktasında sektöre hizmetler verdik. Renkli taşlar eğitimi, pırlanta eğitimi, pazarlama eğitimi birçok noktada e, eğitim imkanları sunduk. Yani sizin de mesela bu tarz, bu yönde e, bir eğitimleriniz olur, seminerleriniz olur, insanları toplamakla alakalı e, programlarınız, planlarınız olabilir.
Hı. Var. Evet. Çok isteriz.
Biz İstanbul Ticaret Odası'nın birçok salonları var, birçok toplantı salonları var, birçok şeyleri var.
Evet.
Bu salonların sizin im-, e, imkanlarınıza sunulması noktasında destek oluruz.
Çok seviniriz. Çok.
Güzel oldu.
Fikriniz de çok güzel bir fikir. Gerçekten hani sadece ben atölyecilik ya-, yaptım, atölyeciliği, e, sıkıntılarını iyi biliyorum.
O noktada da biz de tasarımcı aradığımızda e, bizim damak zevkimize ya da müşterinin damak zevkine uygun tasarımcı bulmakta çok zorlanıyorduk.
Evet, evet.
O zaman da böyle şimdiki kadar çok e, ulaşabilmek imkanı yoktu.
Tasarım.
Yoktu. Tabii, tabii, tabii.
Yoktu. Yani hani bir iki hasbelkader e, tasarımcı arkadaşlarla çalışma imkanı bulsak bile çok mutlu oluyorduk. Hani bir şeyler ürüyor, hani bir şeyler e, çıkıyor noktasında.
Evet.
Dolayısıyla e, sektördeki işte üreticilerin ihtiyacına uygun kişilerin e, bulunabiliyor olması çok güzel bir fikir.
Hı hı. Hı hı.
Çok e, tebrik ediyorum sizi yani bu fikrinizden dolayı.
İnşallah. İnşallah. Sağ olun.
Bu sadece ulusal bir problem, uluslararası bir problem.
Doğru, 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 doğru.
Aslında yani özgün tasarımlı olan bir kişinin işte bu havuza sadece bizim kendi üreticilerimiz değil, dünyanın birçok yerinden e, büyük firmalardan talep gelebilir. Bu da belki bizim bir tasarımcı arkadaşımızı, kardeşimizi uluslararası bir marka yapar, bir e, yani bir, bir noktaya getirir.
Ya, neden olmasın tabii.
O da bizim hepimizi çok gururlandıran, ülkemizi gururlandıran bir noktaya gelir.
Bütün ülkeyi tabii ki gururlandır.
Dediğim gibi her zaman ne gerekiyorsa inşallah dokuz Kasım'dan sonra <laughs> yaparız, yaparız.
İnşallah. Sağ olun. Kapınızı çalarız hemen. on Kasım'da oradayız. <laughs>
Ondan sonra hemen planları önümüze koyarız. İlk günden çalışmaya başlarız.
İnşallah.
İnşallah.
Var mı Mustafa'cığım senin ekleyeceğin bir şey? <laughs> Valla Mustafa Bey'e de özellikle teşekkür ederim.
Gereken her şey konuşuldu.
Bizi bir araya getirdi.
Sağ olsun. Evet, evet. Bir araya getirdi.
Yani şey çok kıymetli. Ee,
Evet.
dediğim gibi bunlar ihtiyaç olan işler. Ee, bu işe, bu mesleğe gönül vermiş arkadaşların da ekonomik özgürlüğüne e, de rahat etmesi de çok önemli. Çünkü herkesin bir geçim kaygısı var, şeyi var.
Evet, evet.
Hani bunlar buralardan umduğunu bulamadığında gidip başka bir sektörde, başka bir yerde, yani bu
Evet. Aynen öyle oluyor.
Önü kesilerek.
aslında evet yani bu becerisini, bu sihrini kay- kaybediyor bir süre sonra.
Doğru.
O da bizim için de kayıp, herkes için bir kayıp yani.
Kayıp, kayıp, kayıp.
Evet, bu havuz sistemi dediği çok büyük bir proje.
Değil mi?
Çok güzel bir proje.
Güzel değil mi? <laughs>
Şimdi siz de bahsederken hatırladım. Yani o zamanlar doksan iki binli senelerin başında biz birisine bir şey çizdirmek için çok uğraşırdık.
Yok, bu bizim gündemimizde dünya için.
Ee, çizen arkadaşın fikri başka, bizim fikrimiz başka, bir türlü bir anlaşamazdık. Hep sıkıntılar yaşanırdı yani.
Tabii.
Ama şimdi bu proje hakikaten
İşte bu onu aşacak inşallah. Yapabilirsek.
bu hem büyük firmalar için hem küçük firmalar için de çok önünü açacak bir proje yani.
Kesinlikle, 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 kesinlikle. Dediğimiz gibi on
İnşallah.
Tabii.
Kasım'da bekliyoruz.
So hemen görüşürüz.
<laughs>
<laughs>
Hedef, hedef de İtalya'yı geçmek. Hani ihracat.
Tabii, tabii,
Kesinlikle.
E tabii tasarım çok önemli bu konuda.
tabii, tabii.
E, tas- yani özgün tasarım özellikle.
Kesinlikle.
Aslında son yıllarda biz işte İtalya fuarlarına gidiyoruz. İtalya da kendini tekrar etmeye başladı.
Evet. Evet, evet.
Yani çok yeni bir şey üremiyor.
Evet.
Çok yeni bir şey yok. Yani biz o noktada da aslında İstanbul Fuarı'nın bu kadar öne çıkmasının sebeplerinden bir tanesi de o.
Güçlüyüz aslında. Tabii.
Biz artık kendi özgün tasarımlarımızla, modellerimizle e, dünyadaki alıcıların önüne değişik bir şeyler koyduğumuz için hemen ilgi bize doğru kaymaya başladı.
Tabii.
Yani gerçekten öyle. Son kaç fuardır gittiğimizde hep tekrarlar. Onlarda da böyle bir e, tıkanma görüyorum, şey görüyorum.
Evet, evet.
Biz o açığı kapattığımız sürece E, ülkenin, Türkiye'nin yıldızı daha çok parlayacak inşallah. Bakalım.